Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yani piknik alanı diyelim ama ormanda yaşam gibi bir video çekeceğiz işte. Bugün yanımızda Gamze var ve Seytan var.
Gamze. Ve Seytan var.
Şimdi arkadaşlar burada yemeğimiz falan var böyle sınırlı sayıda. Suyumuz nerede? Suyumuz şurada arkadaşlar. Burada mangalımız falan var arkadaşlar.
Ben de şiran sosis tadım.
Ben çekeyim.
Ben şiran sosis tadım.
Ve kameramız yine geçtim. Şimdi buradan güzel güzel çeşit çeşit yemeklerimiz var.
Bak mükemmel kameramanlık yaptı dostlar. Seytan buradan su içiyor.
Bakın mesela Seytan su içiyor. Yani.
Tuttu çok sanırım abi. Dünya kadar.
Şimdi buradan karpuz yiyelim değil mi? Yani kameramız, sen de karpuz yiyebilirsin.
Yok ben yemeyeceğim. İşte bu şekilde bir kalma alanımız var. Böyle ağaçlarla çevrili gördüğünüz üzere.
Hamamımızı kaldırdılar. Hamamımız vardı ne güzel.
Şöyle bir sürü yerler ve gölgelerimiz var.
Arkadaşlar ben bir de üzüm yiyeceğim şimdi. Üzüm yeme çabalarım.
Yani önümde.
Ay şeytanın kafasına geldi.
Üzüm. Allah.
<laughs> Ay ne oldu?
Üzüm de güzelmiş ha. Yeşil üzüm.
Şimdi ben de
Evet arkadaşlar, bu arada belki böyle park videosu gelebilir.
şimdi
Yani köyde bir park videosu, köy videosu belki gelebilir arkadaşlar.
Evet bugün de gelebilir. Hatta bugün bir tane daha video gelebilir. Hem arkadaşlar bak ben bugün bir tane daha video gönderdim. Bilirsiniz. O videoyu da izleyenler kanalımdan görebilirler. Bir saat önce falan öyle yazar arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi
Şöyle bir gezinelim bakalım. Bu alan burada.
buraya gelmek isteyenler için konumuz Şehit Şerife Bacı Tabiat Parkı'dır. Kastamonu'nun çıkışı gibi öyle. Arkadaşlar. Ondan baltadan uzak durun, uzak durun balta.
abi bu bazı kesiyordu.
Ben kameramı geri alayım. Arkadaşlar böyle işte. Burada bir tane araba var. Burada da var. Burada da var. Her yerde araba var. Arkadaşlar öyle. Burada böyle.
Bir sürü park var. Arkadaşlar bir sürü park.
Şimdi arkadaşlar
Bir sürü park var. Evet Seytan.
burada böyle bir cihaz var. Ne işe yarıyor? Şöyle bir işe yarıyor.
Bu hoparlör kısacası.
Mesela telefona böyle bağlıyorsunuz. Telefon sesini böyle açıyorsunuz buradan ya da böyle kapatıyorsunuz falan. Öyle bundan ses geliyor yani. Hoparlör gibi bir şey.
Apı apı.
Arkadaşlar.
Ne demiş apı bu?
Şimdi Beste de geldi.
Ben telefon. Merhaba Beste.
Arkadaşlar.
Ben kendi kameramı alıyorum.
Görünmüyor.
Arkadaşlar burada bizim arabamız var.
Ben
Bu arabada da video gelmesini istiyormuşsunuz işte.
yapıyorum.
Sonra böyle ağaçları falan kesmişler.
Söyledik ben. Söyle. Beşinci tedavi için.
Seydan. Ya bak.
Saat 3'te.
Bugün köyde video gelecek diyor Seydan, bak şöyle diyor. Bugün köyde 5. video gelecek diyor. 5 video nedir? İkinci Seydan ikinci. Yok üçüncü oluyor. Birinciyi çektik, bu ikinci. Sonra bir de üçüncü gelecek. Gami iyi oynuyorsun ha. İyi oynuyorsun.
Ben de oluyorum.
Top nerede?
Top nerede? <laughs> Top nerede?
Zaten top nerede?
Ben görüyorum şu anda. Seytan aldı.
Ben de nerede dedim, havaya gitti.
Ben yapayım bir kere.
Yap bakalım.
Seytan bakalım yapamayacak diyor arkadaşlar.
Öğrenmeye
<laughs> Düştü.
çalışıyor.
Öğrenmeye çalışıyormuş.
Bekle Seytan yap.
Düşürüyor.
Ben yaptım.
<laughs> Seytan ya. Çok komiksin.
Ben yapamadım.
Ben yapamadım. Ne yapıyorsun Seytan ya?
<laughs> Öğrenmeye çalışıyor.
Çok güzel öğreniyorsun bir de Seytan.
Abi bir eminim.
Aferin sana. Eminim.
Aa yaptı.
Vallahi yaptı.
Evet ben yaptım. Öğrendim.
Herhalde bakın arkadaşlar. Şöyle kuzala buna benzer bir şey var. Herhalde bunu onun yerine onu kaybedersek herhalde bunu da kullanırız herhalde kuzalak. Seytan boş konuşma işte. Arkadaşlar böyle işte güzel bir ormanımız. Gel gelin gelin, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ne yapalım? Yorumlara yazın da. Bu neymiş? Ne diyor? Okuyamıyorum ki ben de kamera.
Abi dört yedim ben.
Antibakteriyel sıvı sabun diyor. Tamam.
Abi midem dört var.
Midende dok mu var?
Ot ot.
Midende ot mu var?
Evet ot.
Sen inek misin? Ot mu yiyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar Seytan ot yemiş.
Ot yiyeceğim. Var ya.
Seytan inek olmuş arkadaşlar. İnek Seytan. Yorumlara inek Seytan yazanların işte yazanlara kalp bırakacağım da. Bu nasıl bir bulmaca be? Ne diyor be? Çok ilginç, çok.
Ama
Alamtar bir şeyler diyor. Bu kim? Bu kim arkadaşlar? Bu kim arkadaşlar?
Sonunda.
Kim bunlar ya? Hadi arkadaşlar eğlenceli bir şey yapalım şimdi. Eğlenceli bir şey.
Arkadaşlar şimdi eğlenceli bir şey yapacağız. Parka gideceğiz.
Parkımı.
Evet. Şimdi parka gideceğiz arkadaşlar. Şurada tuvaletimiz falan var sarı binada. Siz göremiyor olabilirsiniz. Görüyor musunuz mu? Bakın arkadaşlar. Şurada bir tane bina var. Orası tuvalet gördüğünüz gibi. Hadi gel Gami. Parka gidiyoruz. Seytan sen de gel.
Ne yaptı patlar?
Parktan işte oyun oynamaya gideceğiz. Oyun oynayacağız. Oyun oyun.
Evet, oynadım abi. Hadi
Yakın bir tane park yok mu ya?
Abi şurada.
Yine kaybolmayalım ben.
Ha, buradan dümdüz gidecek. Böyle geldik zaten.
Şurada bir tane park var.
Evet.
Yani şöyle dümdüz gideceğiz.
ATV'ye bakın arkadaşlar.
Ya ben de şurada bir tane döner de vardı, öyle değil.
Evet. GTA 5'te bir tane. Arkadaşlar bir de GTA 5'e geçecektik. Telefon çaldı. Videoyu kapatmak zorunda kaldık. 12. bölümünde istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız diyoruz ve devam ediyoruz.
Böyle.
Yoksa ben de değil mi?
Kimse gelmiyor.
Arkadaşlar.
Benim yoğunluğum var. Benim yoğunluğum var ama yüzde dönmemiyor. Benim işte yüzde dönmeye değer.
Arkadaşlar yolumuz bitmiyor.
Yorumuma da etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar parkta
Tamam mı?
Geldik, bekle.
Arkadaşlar.
kalabalıkmış yani.
Evet arkadaşlar. Sabret.
Düz tutayım diye ben çekiyorum.
Hadi.
O yüzden şöyle düz
Dünya
Ay ben çekmeyi çok
dursun.
sabret sabretten.
seviyorum ama.
Şimdi
Sabretten.
Geldik parkımıza.
burada burası küçük park ama olsun, diğer parklara gidince kayboluyoruz.
Daha arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sadece bu parkta oynayabilir. Diğer parklara gidince bugün bir kere kaybolduk video çekmeden önce. <laughs> İlk yanımızda telefon vardı da aradık.
Hala var arkadaşlar.
Hala da var cebimizde de.
Kebon.
Hala var.
Gamze ne yapıyorsun ya? Dümdüz çeksene. Ben artık alabilir
Neyse.
En
miyim?
Al bakalım, düz tut kamerayı.
orta haberisinden dedi demiş. Tamam.
Arkadaşlar geldik parkımıza.
Evet.
Evet arkadaşlar. Öptüm sizi.
Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öpüyorum.
Sen değilsin değil mi şeytan?
Arkadaşları öpüyorum. Abi.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
O tapadıklar kardeş dostlarımı.
Biraz kalabalık ama olsun.
Birazcık kalabalık ama olsun.
Gel kayalım.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum. Arkadaşlar şu kaydıraktan kayalım mı?
Arkadaşlar. Hayır.
Mavi mavi.
Sana
Kayacağım şimdi.
Ben sallanacağım abi.
Ebeledim. Hayır, ebeleyemedin. Ebeledim.
İyi ki anlaşmamız varmış ya.
Tamam da. Bir. Evet arkadaşlar.
Anlaşma.
Hadi tay. Bak.
Kayıyorum.
Ne yapıyorsun?
Aa!
Hadi bakalım.
Götürdüm.
Arkadaşlar maşallah ne salıncak. Baksanıza. Oturacağım şimdi salıncağa.
Bu salıncak kayıyor. Bu tahta salıncak kayıyor.
Arkadaşlar popom acıdı ya. Nasıl bir salıncak yapmışlar. Tahtası düşmüş.
5, 5,
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
5 nerede? Anne 5'te nerede? 5'te.
Burada kaybolmamak için buranın ne?
Burada neresiydi? Buranın tuvaletin orası değil mi?
Evet, tuvaletin orası. Şurada tuvalet. Arkadaşlar. Şimdi sallanıyoruz.
Abi sen daha ters terliydi ve ben oldu.
Tamam. Şeytan da salıncağı ters çevirmiş arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar dönelim mi parktan? Yok, dönmeyelim. Arkadaşlar bir de yer kaydıramıyorum.
Anne! Anne yapma ya.
Ne?
Sen yapma bir.
Oha, salıncak delirdi.
Yağmur ya.
İneyim mi lan buradan?
Arkadaşlar kayacağım şimdi. Kaysın derbi.
Elif ben de seni arıyorum. Çekirdek adam. Ne büyük?
Arkadaşlar şimdi kayıyorum.
Ne yarar?
Arkadaşlar. Arkadaşlar iniyoruz. İndik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gemiye. Şeytan da gelsin. Başladığımız yere geri dönelim. Videomuzu bitirelim.
Almadan yapmayı unutmayın bana.
Orada. Hadi, hadi arkadaşlar.
Bye bye.
Şimdi
Bay bay
Videomuza
arkadaşlar.
verdik.
devam ediyor.
Şimdi arkadaşlar döneceğiz şimdi. Geldiğimiz yere geri döneceğiz.
Evet. İşte bu olmadı.
Kaybolmadık, kaybolmadık. Ben görüyorum arabaları galiba. Dedik. Bak gidiyoruz arkadaşlar. Siz de video beğenin, like atın, öyle öyle. Ne yaparsınız artık? Gidiyoruz böyle. Arkadaşlar kaybolduk mu? Ne oldu? Yine kaybolmuş olabiliriz. Kaybolduk. Arkadaşlar. Arkadaş.
Çeşme var, kaybolmuyor.
Arkadaşlar biz kaybolduk, yardım edin. Kaybolduk, bize yardım edin. Biz kaybolduk. Arabayı gördüm ve gidiyorum şimdi ona. Ama hiç de bizim oraya benzemiyor ama. Ben ha bak şuradalar, gördüm.
Kaybolmadı, çadır var.
Arabaları gördüm arkadaşlar. Ve geri geleceğiz şimdi. Arkadaşlar geldik. Buraya. Ve bu videomuz da burada bitti arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Anne dedi söyleyin de videomuz daha başlayacak.
Bay bay.
Öyle de.
Bay bay. Evet, bay bay.
İçini beğenmiyor.
Evet Öner, sen de el salla.
Ne?